Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Yeni bir canlı yayınla daha beraberiz. Evet, bir erkek misafirimiz var. Nereden geliyorduk?
Fethiye.
Evet, Fethiye'den efendim. Misafirimiz gayet iddialı bir kardeşimiz. Bakalım hep beraber izleyip göreceğiz. Belirtilen süre ve dakikada kaç adet çöp şişleyebilecek hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Meral 47 hoş geldiniz. Selamlar, saygılar efendim. Edetlerini orta pişkin istedi arkadaşlar. Ne çok kuru ne çok sulu. İlavelerde fikri değişirse yine de söyleyebilir. Daha kuru, daha sulu nasıl isterse öyle geliyor biliyorsunuz. Emine K07 Antalya'ya selamlar. Nisa Eun selamlar, hoş geldiniz. Ufuk Denizli selamlar kardeşim, hoş geldiniz. Diğer yarışmacılara ne mi oldu? Evet şu anda arkadaşlar yancı oldular. Evet buradalar. <laughs> Doyurucu. Evet doyurucular yine geldiler. Kardeş içinde doyurucu varmış, hemen doyuyormuşsun, haberin olsun. <laughs> Doyurucular gelmeden gel. Evet nasıl görüntü yok arkadaşlar? Görüntü mevcut. TikTok'ta görüntü yok mu şu anda arkadaşlar? TikTok'ta görüntü yok mu? Şu an görüntü mevcut. Hoş geldiniz. Nasılsınız abi, iyi misiniz? Allah razı olsun. Ankara'dan geliyordunuz değil mi? Siz bir de siz. Evet arkadaşlar bir önceki yayında da söylemiştim. Lütfen boş yorum yapmayın. Direkt engel artık. Evet müzik arkadaşlar, müzik. Erdal Bey müzik. Evet Mardin'e selamlar.
8 oldu.
Cem İşleyen bekliyoruz.
Kaçıyorum abi.
Hayır kaçma. 5 dakika müsaade. 5 dakika. Erdal Bey. 5 dakika müsaade. Var mı isteğin? Ha, aynen aynen. Aynen kardeşim. Zafer Aydemir teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. İzmir'e selamlar. Osman 34. Evet arkadaşlar, yarışmaya nasıl katılabilirsiniz? Yarışmaya 505 002 20 20 işletme numaramız. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Sadece WhatsApp efendim. Tekrarlıyorum. Ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Şu numara efendim. Mine Öztopak. Teşekkür ederiz. Hayırlı pazarlar.
Evet, 8. dakikaya girmek üzereyiz arkadaşlar. Arkadaşlar büyük ödülümüz 35.000 lira. Tabii. Bir su alabilir miyiz? Su alabilir miyiz? Su. Arkadaşlar elimden geldikçe yorumlara yetişmeye çalışıyorum. 35.000 TL için 380 adet çöp şiş yenilmek zorunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arkadaş büyük ödülü kazanmak için yarışıyor değil mi?
Evet.
Büyük ödülü kazanmak için yarışıyor. Arkadaşlar sorulara elimden geldikçe cevap vermeye çalışıyorum. Yetişebildiğim kadar. Kusura bakmayın şimdiden.
Evet, ilk yüzümüz hala duruyor. Önümdeki tabak biterse 100 tane bitmiş oluyor arkadaşlar. Ekmeğimiz, salatamız duruyor. İstersen arada bir ekmekten de bir parça kopar. Senin için daha iyi olur ha. Evet. Evet arkadaşlar. Baraj ödülüne kadar ekmek, salata ve ayran bitmek zorunda arkadaşlar. Evet. Evet, bu yarışmadan sonra bir yarışmamız daha var arkadaşlar. Aslında çiğnememeye daha fazla özen gösterirsen, çiğnememeye.
Neye?
Çiğnerken biraz da, değil mi? Evet arkadaşlar, bir lavaş, bir salata ve mutlaka yanında bir içecek bulundurmak üzere içmek zorunda arkadaşlar. Evet, abinin suyu geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an arkadaşımızın önündeki tabak henüz ilk 100 tane gelen tabak. Arkadaşlar Mehmet Bey biraz rahatsızlandı herhalde. Şimdilik onun yerine yayını ben devraldım. Evet arkadaşlar, konuşan benim Mahmut. Geçmiş olsun dileklerinizi iletirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, henüz 14. dakikaya girmiş bulunmaktayız. Kimyon tavsiye edenler var. İstersen kimyon atabilirsin. Oradan aç. Hangisi hoşuna giderse kimyondur, karabiberdir. Limon da tavsiye edenler var. Tamam. Yar Bey, limon getirebilir miyiz? Evet arkadaşlar, geçmiş olsun dileklerinizi Mehmet Bey'e iletirim. Muhtemelen bu yayından sonra kendisi sunar bir sonraki yayını. Evet arkadaşlar, baraj ödülü için en az 270 adet çöp şiş yenilmesi gerekiyor. En az 200.
Evet arkadaşlar, tavsiyenizi dinleyerek limon da bıraktık arkadaşımızın önüne. Tabii şu anki sıkıntısı fazla çiğnemesi. Çiğnemeden yutabilseydi olay daha farklı olabilirdi. Değil mi? Tabii istemsiz oluşuyor bazen bunlar, doğrudur. Evet arkadaşlar, şu an 18. dakikaya girmiş bulunmaktayız. Arkadaşımızın önündeki şişler hala duruyor. İlk yüzü. Evet arkadaşlar, limonu tavsiye ettik. Şu an limon önünde arkadaşımızın.
Kardeşim etlerini ısıtalım mı? İyi mi? 19 dakikan olmuş. Evet arkadaşlar, beyefendinin 19 dakikası oldu. Henüz önündekiler 100 adet arkadaşlar. Önündekiler biterse 100 bitiyor. Evet, tabaktakiler biterse 1 kilo. Arkadaşlar her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Nasıl oldun? Bırakmak mısınız?
Kardeşim gitmiyorsa kendine eziyet etme. Tamam canım ciğerim. Hiç sıkıntı yok. Tam paşam bırak diye demiyorum ha, yanlış anlama olur mu? He, gitmiyorsa eziyet etme.
Biraz dinlen, bırakma. Yapamayacak mısınız?
Arkadaşlar biraz heyecanlı, biraz fazla heyecanlı, biraz fazla heyecanlı. Evet, aslında heyecansız olan bugünkü yarışmacımız sadece Gaziantep'li kardeşimizdi. Sabahki Şanlıurfalı bacımız da çok heyecanlıydı. Bir de kendisi duymasın arkadaşlar. İnşallah yayını izlemiyordur. Çok yavaş yiyordu ya. Sanki böyle keyfe gelmiş, eğlenmeye gelmiş. Yani duymasın yani, inşallah yayında değildir de. Çok yavaş yiyordu ya. Çok böyle sanki keyfe gelmiş, eğlenmeye gelmiş. Duymadı, duymadı. Evet, kim bu Jardel? Bu nasıl bir duadır kardeş? Evet, Melek Demirci. Dış ses kaç yaşında mısın demiş. 58. 58 yaşındayım. Evet arkadaşlar biraz önce 380 yerim diyordu. Ben de dedim büyük lokma ye, büyük konuşma. Kardeşim benim, senin peçeteyle ilgili bir sorunun yok değil mi? Daha önce böyle küçükken sana böyle bir peçete fırlatan bir öğretmenin bir şeyin olmadı değil mi? Ha, peçetelerin içinden geçti kardeş.
Mahvettin bizi ya. Bu nedir ya? Bir şişiyi 5 tane peçete kullanmak nedir? Kendimi sabahtır zor tutuyorum. Kaçtım gittim zaten görmeyeyim diye başkasını kattım yayına. Yeter var. Arkadaşlar peçetenizi evinizden getirin.
20 dakika 100 tane anca. Hakikaten 200 tane. Yemeyecek misin?
Şimdi zaten 100 tane yemiş olarak başladım.
Barajı oynarsın. Çiğnememeye çalış.
Arkadaşlar şakasına dedik lütfen yani cimrilikten pintilikten değil. Yani ben doğa sever bir adamım. Doğa sever bir adam olduğum için çok peçete kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar yılda milyonlarca ağaç kesiliyor bu peçeteler için. Yani tamamıyla doğa severliğimdendir ha. Yani cimriliğimden pintiliğimden değil. Lütfen. Şimdi adımı cimriye çıkartmayın.
Hızlanamıyorum.
Öyle mi? Doyarsan doy, suyla yut. Suyla yut diyorum. Bırakmaktan iyidir. Doyarsan doy, suyla yut gitsin, çiğneme. Belki hızlanacaksın, yemiyorum.
Başta açlar. Şimdi 200 tane yemiş olarak başladım.
Yemiyorsun bak. Hızlanma bile.
Oğlum, hızlanın ağzına bırakıyor.
Aç.
Seni
Yutmaya gidiyorum. Suyla yut. Çiğneyip doyursun bırakmandan iyidir.
doyuruyor.
Çiğneyip durma.
Evet, hanım kardeşimiz daha taktik veriyor. Arkadaşlar son 23 dakikası.
Berkay yaparsın.
Yavaş çıkmaz.
Ne demek çiğne? Çıkar. Şu an umutsuzluğa kapıldın ama. Yapamayacağım diye oturuyorsun.
Umutsuzluktan görüyorum, tahmin ediyorum.
Çiğneyip durma, suyla yut.
Evet, şu an 89. peçete oldu. 7 şiş sayısı 80. Hani tamam yani 80-80 olsa 160. Allah neler yaratmış diyeceğiz ama niye peçete fazla oldu acaba?
Kardeş bıraktığın an çok güzel bir hediyem var sana.
Peçete.
Tarararam. Tarararam. Hadi bırak, bu senindir. Hadi bırak. Bırak bak. Bir paket peçete vereceğim sana. Kurban. Şimdi bırakırsan bu senindir. Son 10 saniyen bu peçeteyi almak için. Bunu hatıra olarak alacaksın. Tarararam. Yok, bırakmıyor. Arkadaşlar demek ki sorun peçetede değil. Ben eti düşünmüyorum, peçeteyi hesap ediyorum. Her bıraktığın saniye 3 peçete kâra geçmemiz demek. Ben bunu verirsem 2 paket peçete kârım olacak.
20 dakika daha var, yiyemem. Kullanamayacak mısın?
Lay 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 lay. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Erdal Gül demiş, benim işim mangal yemek, balık mangalı demiş. Maşallah arkadaşım, çok güzel bir mesleğin var. Rabbim devamını getirsin. Evet arkadaşlar, böyle ilginç izleyicilerimiz de var. Adamın mesleği sadece mangal yemek. Hem de balık mangalı. Ama burası çöp şişidir abisi. Tamam mı? Allah'ını seversen. Doğru söyle bak. Oley bıraktı. Kardeşim gerçekten şunu al. Ama bunu hatırı olarak al. Bunu alıp götüreceksin lütfen. Sonra story yapacaksın, ben onu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gerçekten peçete onun. Evet, yayın bitti mi peçeteyi köşeye alın, geri katın yerine. Yok, gerçekten peçete onun. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik kardeşim. Seninle yarışmak güzeldi. Biz de senin enerjinden, sıcaklığından böyle kimine hoş, kimine hoş olmayan esprilerle geldik kapına. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Sıkıntı yok. Canın sağ olsun. 10 pakette peçete kullansan kesinlikle lafı olmaz. Bu ne iyi sen biliyorsun. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. Birazdan iki yarışmacımız daha var. Birazdan iki yarışmacımız daha var. İki yarışmacıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.